Arkadaşlar hepinize merhaba. Ben Mustafa Aram. Bugünkü videomda sizlere Almanya'nın en güzel ve en zor Ausbildung mesleklerinden bir tanesini anlatmak istiyorum. Bu Ausbildung'un ne olduğunu, hangi özelliklere haiz olduğunu ve neler öğrenildiğini, ne kadar maaş alındığını, ne gibi faydalar sağlandığını, bununla beraber olumsuz yönleri nelerdir üzerine güzel bir bilgi vermek istiyorum. Gerçekten de benim gözümde Almanya'nın en güzel Ausbildung'lardan bir tanesi. Ama herkesin ittifak ettiği bir konu var. Bu da bu Ausbildung'un zor olduğu ama iyi para kazanmak isteyenler için de kesinlikle güzel bir meslek oldu. Şimdi bu Ausbildung'umuza başlayalım. Ausbildung'umuzun ismi arkadaşlar Steuerfachangestellte. Bunu Türkçe çevirmek istediğimiz zaman kalifiyeli vergi elemanı diye çevirebiliriz. %100 bir çeviri olur mu bilmiyorum ama kalifiyeli vergi elemanı diyebiliriz. Genellikle mali müşavir yardımcısı da, yani Türkiye'deki uygulama alanı olarak bakıldığında mali müşavir yardımcılığı da diyebiliriz buna. Çünkü çoğunlukla mali müşavirlerin yanında çalışıyorlar. Bu Ausbildung arkadaşlar başvuru için Almanya'dakiler Abitur yapmaları lazım veyahut da Fachabitur dediğimiz, yani lise mezuniyeti iyi bir şekilde olması gerekiyor. Türkiye'de zaten lise mezunu olmanız burada Abitur yaptığınız anlamına gelir. Bunu da puanınızın iyi olması lazım. Yani rastgele bir lise diploması demeyelim de iyi bir puanla lise diploması almış olmanız gerekiyor desek daha faydalı olur. Şimdi birinci önceliğimiz hangi diplomayla buna başvurabileceğinizi anlattık. İkincisi, normalde Almanya'da B2 dil sertifikası Ausbildunglar için yeterli iken bu bölüm için kesinlikle B2 sertifikası yeterli olmaz. C1'i kesinlikle yapmış olmanız lazım. Teorik olarak B2 sertifikanızla mali müşavir sizi almak istediği zaman alabilir. Ama pratikte ve uygulanışında çok iyi bir Almanca'ya sahip olmanız gerekiyor. Çünkü bir mali müşavirlik ofisinde çalışacaksınız. O mali müşavirin çok fazla mükellefi olacak. O insanlarla iletişim ve kontak halinde olacaksınız. Yeri geldiğinde yazışmalar yapmış olacaksınız. Ausbildung esnasında bilene belli görevleri yerine getirmeniz gerekiyor. Çünkü burada Ausbildung uygulama ağırlıklıdır. Teori ve uygulamayı çok iyi bir arada kaynaştırmışlar. Bundan dolayı hani B2 ile olur mu? B2 ile kesinlikle olabileceğini zannetmiyorum. Bakın, teorik olarak bir tanıdığınız Almanya'da mali müşavir varsa, B2'niz varsa sizi alabilir. Ona yorum yapmıyorum. Ama ve lakin okul derslerini B2 ile geçebilir misiniz? Çok küçük bir ihtimal. Her gün 10 saat ders çalışırsanız geçersiniz. Yani okuyacağınız kitap vergi mevzuatı olacağı için, hukuk kitapları olacağı için bunlar Türkiye'de Türkçe bilen insanlar için bilene anlaması zor derslerken yabancı bir dilde hukuksal metinleri anlamak daha da zor olacaktır. Bundan dolayı da arkadaşlar Almanca dil seviyesi önemli. C1 yapmanızı kesinlikle tavsiye ederim bu meslek için. Bir diğer şey arkadaşlar, şimdi Almanya'da Ausbildung yapmak istedikleri zaman bazı meslekler iyi para vermiyor. Da Ausbildung esnasındayken aldıkları bir harçlık var. Vergütung deniyor Almanlar ona. Bu bölümde bunu yaptığınız zaman arkadaşlar çok rahat 1000 euro gibi para elinize net geçer. Daha Ausbildung yaparken. Daha Ausbildung yaparken elinize geçen bu 1000 euro ile Kesinlikle bloke hesap açmanıza hiç gerek kalmaz. Buradan alacağınız bir kabulle Almanya'ya gelebilirsiniz. Bunun dışında buradaki 1000 euro eğer kendinize 1+0 yani küçük bir oda tuttuğunuz zaman 700 euro ile bütün masraflarınızı en güzel şekilde giderebilirsiniz. Arta kalan parayla da isterseniz birikim yapabilirsiniz, isterseniz de gezebilirsiniz. Farklı kültürleri tanıma şansına sahip olabilirsiniz. Yani aldığınız para Ausbildung esnasında size kesinlikle yetecek. Bunu da vurgulamak istedim. Şimdi bu mesleğin diğer güzel avantajı arkadaşlar, daha diğer mesleklerde vardiya usulü çalışıyor. Mesela hemşire olduğunuz zaman gece nöbetleriniz var ya da diyelim fabrikalardaki makinistler olsun, diğer meslekler olsun her zaman gece çalışma, hafta sonu çalışma zorunluluğu var ya. Bu meslekte sadece hafta içi çalışıyorsunuz ve bütün resmi tatillerde siz de evdesiniz. Bir diğer güzelliği bazen home office yapma imkanına sahipsiniz Ausbildung bittikten sonra. Bu da size sağlıklı bir hayat sunmaya vesile olur. Bir diğer mevzusu arkadaşlar, bu meslekten mezun olduğunuzda bitirir bitirmez iş bulursunuz. Bu alanda çok ciddi bir açık var. İşsiz kalmak diye bir şey söz konusu değil ve iyi maaşlarla işe başlıyorsunuz. Ve en güzeli uzun yıllar tecrübe sahibi olduktan sonra kariyer basamakları hızlıca yükselebiliyorsunuz. Yani büyük şirketlerde muhasebe departmanında şeflik gibi alanlara da geçebilirsiniz. Veyahut da mali müşavir de olabilirsiniz. Farklı farklı alanlarda denetmenlikler de yapabilirsiniz. Veyahut da şirketlere danışman olarak da çalışabilirsiniz. Çünkü Almanya'da ve Avrupa'da çok büyük uluslararası şirketler var. Bu şirketler gittikleri ülkelerin mevzuatını bilmek isteyecekler. Bundan dolayı da kendini geliştirmiş yeterli donanıma sahip insanlardan danışmanlık almak istiyorlar. Çünkü milyar dolarlar, milyar eurolar yatırım yapıyorlar. Bu Ausbildung'umuz da 3 yıl sürüyor dedik. Maaşı da iyi dedik. Gelecek konusunda bir kaygı sunmayacak bir meslek dedik. Ve çalışması en rahat alanlardan bir tanesi dedik. Bunları bir araya getirdiğimizde arkadaşlar faydaları çok fazla. Ama zor kısmına az bir şey değindim. Biraz daha detaylı bir şekilde değineyim. Hani hukuk kitaplarıyla iç içesiniz. Küçük bir hatalar büyük sorumluluklara sebep olabilir. Sonuçta siz bir mükellefinize zarar ettirecek bir hata yaptığınız zaman bunun sıkıntıları büyük olabilir. Ama kendini geliştirip de düzenli bir şekilde işini yapan insanlar zaten yapıyor. Eğer ben iyi para kazanayım istiyorsanız, gelecekte iyi yerlere geliyorsanız, yani Almanya'daki mali müşavirler çok saygındır. İyi bir de maaşları vardır. Mesela 1000 tane mükellefi olan mali müşavirler gördüm. Ben kendim Frankfurt'ta da staj yaptığımda da 1000'den fazla, 2000'e yakın mükellefi olanlar vardı. Kesinlikle tavsiye edebileceğim bir meslek. Yani bu mesleği okumak isteyenlere şunu kesinlikle tavsiye ederim. Türkiye'de İstanbul, İzmir, Ankara gibi şehirlerde yaşıyorsan bir sene, 1,5 sene düzenli olarak Goethe Enstitüsü'nün kurslarına katılırsanız o seviyeye gelirsiniz. Goethe Enstitüsü Yani bu reklam değil, işbirliği falan değil. Yani ben kendim de A1'i İzmir Goethe Enstitüsü'nde yaptığım için, çok güzel eğitim aldığım için tavsiye ediyorum. Hani eğitimlerin hakkını verdikleri için tavsiye ediyorum. Orada oturanlar güzel bir şekilde orada eğitim aldıkları zaman veyahut da orada oturmayanlar da internette yeterlice YouTube kanalı var. Güzel içerikler üreten. Bir sene, 1,5 sene düzenli bir şekilde, profesyonel bir şekilde ders çalıştığınız zaman, C1 yaptığınız zaman Türkiye'den de bu bölümlere başvurabilirsiniz. Bana da benden danışmanlık alıp da bu bölümlere başvurabilirsiniz. Ben çevrem olduğu için, iletişimde olduğum Ausbildung verenler olduğu için size Ausbildung de ayarlayabilirim. Ücreti mukabilinde. Gerçekten de geleceğinizi ve hayatınızı garantiye almış olursunuz. Mükemmel bir meslek. Okuması biraz zor, kuru bir meslek. Kağıt kalem gerektiren bir meslek. Hani uygulama alanı bürodur. Mali müşavirler ve büyük şirketlerin bilançolarında yer alıyorsunuz. İyi bir kariyer ve gelecek sahibi olmak isteyenler kesinlikle bu bölüm okumasını tavsiye ederim. Zor ama imkansız değil. Adam gibi hakkını vererek ders çalışırsanız kesinlikle ve kesinlikle başarırsınız. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.